Herkese merhaba dostlar. Bugün A101'de satılan bir el süpürgesiyle beraberiz. Kiwi'nin kvc 4015 süpürgesi A101'de 7'sinde, yani şimdi bugün itibariyle ben size yarın diyeceğim. Çünkü bunu 6'sında yüklüyorum. 7'sinde bu ürün satışa sunulacak. Ve ondan önce biz size bu ürünle ilgili bazı bilgiler vereceğiz. Ürünümüz burada kutusuyla beraber komple. Burada kalite belgesiyle ilgili bazı ayrıntılar, firma ile ilgili bazı ayrıntılar var ve tamamen Made in Turkey, yani burada üretildiğini gösteren bazı ayrıntılar var sevgili dostlar. Onun dışında bu ürünün dönüştürülebilir malzemeden bu kutunun olduğunu belirten bazı detaylar var. Bu ürün 7.2 volt lityum iyon bataryalı. Evet sevgili dostlar, yanlış duymadınız. Nikel metal hidrit ya da nikel kadmiyum değil. Lityum iyon, yani cep telefonlarında da kullanılan batarya türü kullanılmış. Dolayısıyla da daha çok çok daha uzun süre şarj edilip boşaltılabilir anlamına geliyor. 2200 mAh 7.2 volt lityum iyon batarya kullanılmış. Çalışma süresine 20 dakika vermiş bu ürünün. Vakumu da 4.5 kPa diye geçiyor. Bunlar bazı işte ekstrem detaylar ama fena değil. Tabii ki bundan büyük şeyler beklemeyeceğiz. Bu ufak tefek bir ürün sevgili dostlar. 70 desibel gibi de bir sese sahip olduğunu söylüyor. Ve çift kademeli filtreye sahip diyor. Yani burada da görüyorsunuz, bu ürün yurt dışında da birçok yere gönderiliyor. Bu gördüğünüz gibi paslanmaz çelik bir filtre, HEPA filtre ve filtrenin takıldığı holder burada mevcut. Paslanmaz çelik filtrede iplik gibi, saç gibi şeyler toplanıyor. HEPA filtrede de toz toplanıyor ve size en son çıkan hava gayet sağlıklı bir şekilde oluyor sevgili dostlar. Burada USB işareti de görüyoruz. Tabii yanımıza bir de ne aldık? Bunun gerçekten USB'den şarj olup olamayacağını test etmek için de bir power bank aldık sevgili dostlar. Hemen kutu açılışımıza geçelim. Kutumuzu açıyoruz. Hemen bizi bir Türkçe kullanma kılavuzu karşılıyor. Gördüğünüz gibi burada kılavuzda birçok garanti belgesi de aynı zamanda bununla beraber birçok dili de kapsayan bir kılavuz karşımıza çıkıyor. Biz her zamanki gibi ultrasonik Türk kızıl ötesi ışınlarımızla bunun nasıl çalıştığını zaten gördük ve biliyoruz. O yüzden buna gerek var mı diyoruz. Var. Lütfen siz <laughs> okuyun. Ama biz fırlatıyoruz sevgili dostlar.
Evet, hemen ürünümüzü çıkarıyoruz. Bu bir aslında fiyat performans ürünü. Naylonumuz normal, hani çok da büyük kalite beklemeyin ama şöyle bir şey yapılmış. Evet, fabrikadan şöyle bir minik bir leke bize gelmiş ama çıkıyor gördüğünüz gibi. Sedef beyaz, yani çok daha dandik bir plastik bekliyordum. Daha iyi bir plastik çıktı. Sedef bir boyama ile boyanmış, hatta size bir ışıkta şöyle ışığa tuttuğunuz zaman bir hafif sedefli bir hava veriyor. Bu bile kaliteli bir ürün. Kapakla ön kısmı saklamışlar. Bakın, bu çok güzel bir detay. Ön kısmı saklamışlar. Kapağımızı ayıralım. Ama bunu şimdi şöyle koyalım ve kutunun içerisinden başka neler çıkıyor? Burada gördüğünüz fırça daha kolay birçok tozları süpürmenizi sağlıyor. Hatta koltuk, araç koltuğu, evinizin koltuk kenarı, masanızın üstündeki kırıntıyı süpürebilmenizi sağlayan bir parça çıkıyor. Bir adet USB kablo, bu şarj etmenizi sağlıyor. Birçok şeyle şarj edebilirsiniz. Cep telefonlarınızın adaptörleri dahil ki onları kullanacaksınız büyük ihtimalle. Ve bir uzatma kısmı var. Bu da araya dereye girmiş şeyleri, tozları süpürmeniz için gerekli olan bir detay. Evet sevgili dostlar, tangır tungur seslerini çıkardıktan sonra hemen kutumuzu kapatıyoruz. Böyle git bakayım. Oralarda dur sen. Evet. Ürünümüzü elimize aldığımızda burada bir uyarı var. Güvenlik sebebiyle güç düğmesine 4 saniye basılı tutunca çalışır diyor bu sevgili dostlar. Hemen onu test edeceğiz ama test etmeden önce şu başlığı şu şekilde bir tık çevirip çıkarıyoruz. Burada motorumuz var. Bunu nasıl çıkarıyoruz? Bu lastikli kesim genelde zaten şöyle yerleştirme koşuluyla yerleşir. Şöyle çektiğiniz zaman zaten geliyor. Şu içte bir yine lastik kapakçık koymuşlar. Şu şekilde açılıyor hava sırasında ve kapanıyor tekrar. Geriye dökülmesine engel olmak için sevgili dostlar. Burada gördüğünüz paslanmaz çelik filtre, hani az önce söylediğim gibi saçtı, iplikti gibi şeylerden korunmak için. Hemen şöyle hemen bir tık çevirdikten sonra alttan HEPA filtre çıkıyor. HEPA filtre de tozlarınızı en iyi şekilde topluyor. Bunu aynı zamanda yıkayabiliyorsunuz sevgili dostlar. Yani bu HEPA filtre biriktir biriktir babam, sonra git yenisini al değil. Bunu yıkayabiliyorsunuz. Ve size minimum derecede toz en son çıkışta hem motorunuzu koruyor hem de son çıkışta size de daha iyi bir nefes alacağınız bir ortam yaratmış oluyor. Tozu toprağa dağıtmamış oluyor sevgili dostlar.
Ondan sonra bunu da yerleştirip tekrar biraz çevirdiğiniz zaman yerine oturuyor ve tekrar buraya yerleştiriyoruz. Genel plastiğini bu fiyat performans aralığında düzgün bulduğumu söyleyebilirim sevgili dostlar. Bakın minik bir tıkla buraya oturtabiliyoruz. Markanın kendi ismi var. Şimdi hep beraber çalıştıracağız. Burada da bazı şeylerden bahsetmiş. Az önce size bahsettiğimiz işte lityum batarya, 7.2 volt falan gibi ekstra az önce okuduğum detayları orada da belirtmiş. Hemen çalıştırmaya başlayalım. Basıyoruz. Devam ediyoruz basmaya ve ortalama 3-4 saniye içinde çalışmaya başlıyor. Benim sesimi duyabiliyorsunuz. Böyle ultrasonik çok anormal bir ses vermiyor sevgili dostlar. Buradan hava çıkışını rahat rahat algılayabiliyorsunuz. Bakın şöyle ucuna da görebilirsiniz. Lastik kapak açılıyor tabii hava basıncından ve içeriye toz toprak dolmuş oluyor sevgili dostlar. Bunu nasıl kapatıyoruz tekrar? Bastığımız zaman tekrar kapanıyor. Ultrasonik bir çekiş gücü olarak düşünmeyin. Evinizin, arabanızın ufak tefek tozlu topraklı yerlerini, ince tozları, ufak tefek iplikti, oydu buydu, dikiş diktiniz, işte yemek yediğiniz sofranızdaki kırıntıları, arabanızın koltuğuna birikmiş işte saçtı, toz topraktı, ufak tefek toz toprağı rahat rahat toparlayabilir. Özellikle şu fırçayı da yerleştirdiğiniz zaman daha da kolay toparlayacaktır sevgili dostlar. Evet, burada da gördüğünüz gibi saçma sapan hareketler yaparak burada bazı takma girişimlerinde bulunuyoruz. İşte taktık, başardık. Bunu da buraya takıyoruz. Hatta gördüğünüz gibi kademeli olarak bakalım şuraya basıp yukarı doğru itiyoruz. Gördünüz mü sevgili dostlar? Bakın çok aslında güzel düşünceli şeyler yapmış. Fırçanız kullanıma hazır burada. Hemen şuna basıp aşağı doğru kaydırdığınız zaman da bu ucu kullanıyorsunuz. İsterseniz sadece kendisine ait burunla da kullanabilirsiniz. Ama bunu taktığınız zaman fırça ve şuradaki uzatmayı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Hemen şöyle yaptığınız zaman fırça size hizmete hazır olmuş oluyor. Evet sevgili dostlar, şimdi nereye geçiyoruz? Bu ürünün şarjını burada gördüğünüz micro USB aracılığıyla yapabiliyoruz. Şimdi yanımıza aldığımız Power Bank aracılığıyla şarj etmeyi deneyeceğiz. Bakalım şarj olacak mı sevgili dostlar?
Evet, taktık. Evet, gördüğünüz gibi. Evet sevgili dostlar, şarj olduğunu da hep beraber gördük. Minik atlamalar yaşamak suretiyle bu ürünümüzle ilgili detayları hep beraber görmüş olduk sevgili dostlar. Gayet sağlıklı çalışıyor ürün. Hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Hemen bir daha basarak sesini dinleyelim. Evet, 70 desibel gibi bir sesten bahsediliyor. Doğrudur ama bu sizi üzmüyor. Yani benim sesimi de o arada muhtemelen duymuşsunuzdur. Sıkıntı yaratmamış oluyor sevgili dostlar. Bu ürünle ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Elbette ki biz de buraya bir toz toprak dökelim, onu çekelim, size gösterelim isterdik ama şu an için olanak el vermedi bunu yapmamıza. Tekrar en son söylüyoruz ki lütfen mecbur olmadıkça dışarıya çıkmayın sevgili dostlar. En sonda bizi beğenmeyi, beğendiyseniz tabii, beğenmemeyi beğenmediyseniz unutmayın. Bize abone olmayı ve çanımızı tıkmayı da unutmayın sevgili dostlar. Sevgiler, saygılar.